altı Ağustos iki bin on birde yola çıkan ve iki bin on altı yılında Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'e ulaşan Juno uzay aracı, gezegenin buzla kaplı en büyük uydusu Ganymede'e yakın uçuşu sırasında topladığı verilerden elli saniyelik bir ses kaydı oluşturdu ve ortaya az sonra dinleyeceğiniz o garip ses çıktı. Olay yedi Haziran iki bin yirmi birde gerçekleşti aslında. Juno uzay aracı bu sesi kaydettiği sırada Ganymede'den sadece bin otuz sekiz kilometre uzaktaydı ve hızı saatte altmış yedi bin kilometreydi. Sese geçmeden önce Jüpiter ve Ganymede'i yakından tanıyalım. Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegen. Bu gaz devinin ekvator çapı yüz kırk iki bin kilometreden fazla. Dünyanın ekvator çapının on bir bin iki yüz kilometre olduğunu düşünürsek mavi gezegenimizden yaklaşık on üç kat daha büyük. Güneşten ortalama uzaklığıysa yedi yüz yetmiş sekiz milyon kilometre. Gaz devi dediğimiz Jüpiter'in atmosferi, Güneş sistemindeki gezegenler arasında en sert koşulların olduğu, aynı zamanda en karmaşık olayların gerçekleştiği atmosfer yapılarından biri. Yüzeyi tamamen buzla kaplı Ganymede ise yetmiş dokuz uydusundan en büyük olanı. Ganymede ayrıca Güneş sisteminin de en büyük uydusu. Öyle ki beş bin iki yüz altmış iki kilometrelik çapıyla Merkür gezegeninden bile daha büyük. Şayet Ganymede'i Jüpiter'in yörüngesinden alıp Güneş'in yörüngesinde bir yere koymuş olsaydık, boyutları ile hiç göze batmadan rahatlıkla bir gezegen olarak kabul edilebilirdi. Juno uzay aracı beş yıldır bu muhteşem gök cisimlerini gözlüyor ve gizemleri hakkında bilgi toplamayı sürdürüyor. Son olarak da Ganymede'den yayılan bu ilginç hayalet çığlıklarını andıran sesleri duydu diyebiliriz.